Bizi takip eden herkese merhaba. Bugün Rudolf Spielmann'la Robert Wiehl'in bir oyununu inceleyeceğim.
Robert Wehle.
Fransız savunmasında zayıf kareleri konu alan bir oyun aslında. Bakalım siz de benim kadar beğenecek misiniz? E4, E6, D4, D5. Klasik bir Fransız savunmasında 3 türlü cevap olduğunu biliyoruz. Bir E5 sürüşü, bir at C3 ve at D2. Spielmann at C3'ü tercih etmiş ve siyahın burada aslında devam yolu işte fil B4 çıkılabilir, at F6 gelebilir. At F6 buradaki cevap olmuş. Şimdi burada konuma baktığımızda son dönemlerde popüler olan bir E5 hamlesi var. E5'ten sonra siyah atı D7'ye geliyor ve devamında C5 sürüyor. Ama o dönemde yani ED5 muhtemelen daha iyi bakılıyordu. Şimdi ED5'ten sonra tabii ki burada atla almıyoruz. Atla almamamızın sebebi de zaten E'deki piyonla alırsak filimizin de bu diagonali açılıyor. Fil G5. Şimdi burada aslında konuma bakarsak, ben bunu da kaldırayım. Konuma bakarsak atın D5'e yaptığı bir baskı var. Ve bunu vezirle atla savunuyor siyahlar. Şimdi beyaz buradaki baskıyı kaldırmak için fil G5 oynuyor. Şimdi fil G5'ten sonra artık fil F6 alışında vezir F6 gibi bir hamle yok. Çünkü at D5 ile piyon kazanıyor beyazlar. O yüzden vezirle alamayacağı için G piyonuyla almak zorunda ve yapısı bozuluyor. Bu hamle için fil E7 gelmek zorunlu gibi bir şey. Tabi D5 hani D5 karesini, pardon, D5 karesini savunmanın tek yolu at ya da vezirle değil. Mesela bu atı açmazı alırsak da aynı şekilde savunmuş olabiliriz. Ama fil G5, mesela fil B4 hamlesine bakalım. Fil G5'ten sonra. Fil B4 hamlesinde bu konumu da ben hani fil B4 gelebilir mi diye düşünmüştüm. Burada ya vezir D3 bile iyiyken vezir F3 hele hem atımızı savunmuş oluyoruz hem de D5'e tekrardan bir baskı yapmış oluyoruz. Aynı şekilde F6 karesine de. Şimdi buradan sonra tabii ki fil E7 oynamış, o yüzden siyahlar daha böyle hani savunmaya yönelik daha solid bir yapı.
Evet, şimdi konuma baktığımızda burada fil D3 hamlesinin oynandığını görüyoruz. Fil D3'ün amacı da artık beyaz şu iki taşını da çıkıp roku hazırlamak istiyor. Belki uzun rok da atabilir ama öncelikle taşlarını çıkmak amacında. Şimdi neden ilk atı çıkmıyor da fili çıkıyor diye bakarsak genelde biliyorsunuz prensip geneli atlar daha önce çıkılır ama burada fili çıkmasının bir sebebi var. Çünkü siyahın beyaz fili şu an işte D7, E6, işte şöyle göstereyim hatta. Şu karelere oynayabilir. Ama biliyorsunuz fil G4 hamlesi şu anlık pek mümkün gözükmüyor. Yani bir işe yaramıyor. Belki fil F5 karesi çok güzel bir kare. Fil D3'te hem onu kesiyoruz hem de at F3 gibi bir hamle yaparsak fil G4 de direkt zaten veziri açmaza alacağı için pek burada at F3 tercih edilmez. O yüzden genel prensibe ufak da olsa aykırı bir hamle yapılmış. Fil D3 oynanmış ama çok doğru. At C6. Aslında bunu yani şöyle konumlarda D5'te piyon varken C piyonu oynanmadan genelde at C hattına gelinmez. Genelde D7'den gelişilir. Ama burada siyahın amacı tabii ki at B4 gelmek. Şimdi ben bu konuma baktım. At B4 bir tehdit. Ama fili kaçabileceğim güzel bir yerde yok. Şimdi filmi D3'e gelmişim. Bir daha tekrardan dönüp zaten B5'e oynamayacağım. Ama at B4'ten sonra fil D3'ü de hani tekrar oynamak zorunda mı kalacağım diye bir konuma baktım açıkçası. Ama yani açılışın genel prensiplerini de oynamaya çalışıyorum. Aynı taşla oynamıyorum bir daha. O yüzden filmi tekrardan hareket ettirmiyorum şu an. Ve taşlarımı geliştirmem lazım. Atımı çıkmam lazım. Ama şimdi at F3 gibi bir hamle yaparsam direkt fil G4'te beni kesecek ve adamın da filine güzel bir yer çıkacak aslında. Şimdi burada güzel bir hamle olarak at G E2. Şimdi artık fil G4 gibi bir hamle yok. Hemen F3 cevabını veriyor beyazlar. At G2'den sonra artık beyazlar gelişimini tamamlamış durumda. Rok atmaya hazır. Belki vezir buradan bir şekilde çıkarsa D2 ya da işte at B4'ten sonra değişilirse burada uzun rok atma imkanı da var. Şimdi yavaş yavaş bakalım. At B4.
Şimdi at B4'ten sonra tabii ki siyah açılış prensibine aykırı bir hamle yapıyor. Atını tekrardan gidiyor. Ve niçin gidiyor? D3'ü almak için gidiyor. At D3. Yani atınıza 1, 2, 3 hamle yapıyorsunuz. 3 hamle yaptırıyorsunuz. Rakip de bu şekilde tempo kazanıyor. Tabii ki iki fil yani oyun sonunda çok değerlidir ya da oyun ortasında çok değerlidir. Fakat bu kadar tempo kaybetmek de yanlış diye, yani iki fili alacağım diye bu kadar tempo kaybetmek yanlış diyebiliriz. Beyaz da burada bana kalırsa kısa rok veya uzun rok atacağını tam karar verememiş. Hani at buraya gelmişken zaten D3 alacak ya. Vezir D3 hamlesinden sonra bunu düşünürüm deyip at G3 oynamış. Şimdi at G3'ün de bir amacı da F5 karesini kontrol etmek aslında. Şimdi F5'ten sonra artık ata güzel bir kare doğuyor. Ve şimdi şah kanadına iyice hücum edebilecek beyazlar. At D3 artık gelmişken aldı zaten. Vezir D3. Dediğimiz gibi şimdi uzun rokta kısa rokta beyaz için mümkün. Şu an herhangi bir saldırı da yok şahına. Rahat rahat rok da atabilir. Ve baktığımız zaman konuma fil çifti olan siyaha karşılık beyazın gelişmiş 4 tane taşı var. Ve güzel bir F5 karesi var aslında. Fil çifti diyoruz ama atı F5'e koyduğumuz zaman fil de artık bir yere vurmak zorunda kalabilir. Onu yapmak yerine siyah da burada aslında o kareyi savunmayı tercih ediyor. Ama stratejik olarak büyük bir hata yapıyor. Şöyle diyelim. Belki maçı kaybettiren hamle bu bile olabilir. Şimdi G6'dan sonra artık şu kareler, yani gösterdiğimiz kareler, yani G7'nin tuttuğu kareler zayıflıyor. Ve bu siyah karelerde özellikle siyah filiniz varsa bayağı etkin olabiliyorsunuz. Yeri geldiğinde bir farklı detay daha vereceğim. Onunla ilgili zaten güzel maçın güzelleşen kısmı da orada. Şimdi buradan sonra zaten bu zayıflıklar üstüne oynanması gerekiyor. Yoksa siyah o zayıflıkları önleyecek bir şey bulursa beyazın hani hiçbir avantajı kalmayacak. Ama tabi burada ilk tabi direkt hani vezir F3 gibi bir hamle yerine ilk önce bir taşları, yani kale bağlantısını yapıp ondan sonra bu saldırıya geçmesi lazım. Rok C6.
Şimdi burada bunu biz kitap, bu arada bir parantez açayım. Ben artık hani ciddi anlamda satranç çalışmaya başladım ve Bülent Kırca Hoca ile beraber çalışıyorum. Bu maçı beraber incelediğimizde burada kitapta bir not düşülmüş. Steins'ti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam Steins'ın bir sözü var. A kalesini oynamadan hücum etmeyin. Bu çok güzel bir prensip aslında. Çünkü bütün taşlarınızı oyuna sokmuş oluyorsunuz ve A kalesinde artık belli bir yere geldikten sonra hücuma hazır oluyorsunuz. Spielmann da bunu uygular nitelikte bir hamleyle gelmiş. Kale A E1. Şimdi burada bazılarınız şey diyecek, yani F'deki kaleyi neden sıkıştırdık? Ama olay şu ki belki ileride F4 sürebiliriz diye. Mesela diyelim ki burada file E6 oynandı. Şimdi artık hatta çok fazla sürdüm ama amaç buydu zaten. F4, F5 hamleleri hemen geliyor. O yüzden burada kale A E1 yani F4 tehdidi olduğu için A'daki kaleyle oynanmış ve Steins'ın o prensibini de uygulayıp atağa başlamış. Kale A E1 rok. Ve şimdi buradan sonra konuma baktığımızda aslında ben burada hamleyi bulamamıştım. Ben vezir F3 gibi bir hamle düşünmüştüm ama çok daha neti varmış. Hani size söylemiştim. G7'den G6 oynanması G7 karesinin baktığı H6 ve F6 karelerini zayıflatıyor demiştim. Bu eğer siyah filiniz varsa bu karelerde etkin olmanızı sağlıyor. Bir diğer hani kuralvari düşünce de eğer rakibin bu kareleri savunacak fili yoksa o zaman sizin üstünlüğünüz daha da artıyor. Ve o fil de zaten E7'de. Şimdi E7'deki filin olmadığını varsayarsak artık bu karelerde daha etkin olacağız. Ve zaten burada direkt E'deki kaleyi belki gözü kapalı vurmuştur kale E7. Şimdi vezir E7'den sonra artık F6 atının açmazda olduğunu görüyoruz ve buraya bir baskıyla artık bu taş alınabilir. Şimdi vezir F3.
Burada iki çeşit hamle var. Şah G7 ya da fil F5 oynanabilir. Ama ilk önce oynanmayan fil F5 hamlesinden bakalım. Fil F5, at F5, G F5'ten sonra vezir G3 ve devamında şah G7'den sonra bir açmazlar var ve o açmaz siyahın başına bela oluyor. Vezir H4'ten sonra şah E6 ve devamında vezir direkt düşüyor. Yani kaleye vezir de değişmiyor. O yüzden bu hamle olmuyor. Şah G7'ye bakalım. Şimdi zaten maçta da oynanan bu. Şah G7'den sonra ben aslında çok baktım. Dedim ki at H5 olur mu acaba? Ama GH5'ten sonra hiçbir şey gelmiyor. Yani biraz böyle vezir G3'lü varyantlara baktım ama olmuyor. O zaman dedim atı ben gelsem dolaşsam sonra at H5 koysam ama böyle konumlarda özellikle feda da yaptıysanız hızlı olmanız gerekir. Yani direkt sonuca gitmeniz gerekir. Şimdi burada ilk bakılacak hamlelerden bir tanesi kale E1 ama zaten E1'i savunamıyoruz. E1'i savunmaya kalksak yine uzun sürecek. Burada bir taş daha feda etmiş Spielmann ve at C E4 oynamış. Şimdi at C E4'ten sonra bıraktığı taşı zaten buradan alıyor ve devamında mat atağı yaptığı için zaten kale geri bu oyunu net oynayabiliyor. D4, at E4. At E4'ten sonra artık bu taş da boşta. Vezir E6 çataldan kaçmış. Fil F6 ve şah G8 devamında artık beyazın planı çok net. Buraya artık vezirini koymak ve onu da şu manevrayla yapmış. Vezir F4'ten sonra artık vezir H6 ve vezir G7 matı önleyecek tek çare vezir F6 almak ve ondan sonra da zaten yine de aynı mat şekli oluyor diye görüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün zayıf kareler, yani siyahın, beyazın zayıf kareleri nasıl kullandığı hakkında bir video çekmek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Lütfen keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve yorumlarda bana eleştirilerinizi, önerilerinizi, isteklerinizi atabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.